Herkese merhabalar. Şavşat Düzenli Köyü, diğer adıyla Soporo köyündeyiz. Buranın bir özelliği var. Bu dağlarda görmüş olduğunuz şu komple, şöyle göstereyim ben sizlere. Bu dağların böyle zemini çeşitli otlarla kaplı. Ama bu otların içerisinde bir tanesi var ki herkesin, yani daha doğrusu çoğu kişinin en sevdiği otlardan bir tanesi. Özellikle etin yanında çok güzel oluyor. Kekik. İşte dağ kekiği burada gördüğünüz gibi, bakın bunların hepsi kekik. Biz bunları topladık bayağı bir 3-4 gündür topluyoruz da. Burada işte hem hayvanlar otluyor hem bu kekikleri bir taraftan topluyoruz. Yıkıyoruz bunları. Güneşin altında kurutuyoruz. Sonra zaten böyle komple dökülüyor hepsi. Toz, yani toz kıvamına geliyor o şekilde. Ama burada bu dağlarda komple doğal olarak yetişiyor. Herhangi bir ilaç falan yok. Kendiliğinden doğal olarak bütün böyle görmüş olduğunuz yamaçlar, ağaçların olduğu yerlerdeki yamaçlar komple kekik dolu. Burası buram buram kekik kokuyor. Çok güzel bir koku var burada. Zaten dağın havası çok güzel. İşte çam kokusu, bu kekik kokusu, diğer çiçeklerin kokusuyla böyle harmanlandığı zaman gerçekten çok hoş bir koku oluşuyor burada. Bunu da bir ek bilgi olarak paylaşmak istedim. Takipte kalın.